Şeklinde. O zaman Yargıtay diyor ki ya bu adamın hiç yıllık izin kullanmaması, işçinin yıllık izin kullanmaması hayatın olağan akışına aykırı diyor. Bu sebepten dolayı takdir indirimi yapılması lazım. Takdir indirimi de şu an %40 civarında. Hani o duruma göre değişir, kullanılan belgelere göre değişir. %40'a kadar takdir indirimi yapabiliyor. Şimdi özlük dosyasında kısacası bir dosyamız olmalı, içinde sözleşme olmalı ve diğer belgeler, işte diplomalar, ehliyetler vesaireler, sağlık raporunun tam teşekküllü bir hastaneden alınması ya da normal bir sağlık ocağından alınması ya da iş yeri hekiminin sağlamdır raporu vermesi haricinde, ama muhakkak bir sağlık raporu olmalı. Eğer çok tehlikeli iş yapıyorsanız tabii ki bunu tam teşekküllü bir hastaneden almanızı tavsiye ederim, aldırın. Ama normal bir sağlık raporunun olması bunlardır aranan. Bunun haricindeki diploma, sabıka kaydı, işte daha değişik belgeler, bunlar tamamen işçinin niteliğinden. Mesela şunu da atlıyorlar genelde gözlemlediğimiz, hem teftişlerde hem de danışmanlık sürecinde gözlemledim. Engelli indirimi yapıyoruz işçiye mesela. İşçi almış 5 yıl önce engelli indirimi, hala onun üzerinden engelli indirim yapıyoruz. Engelli indirimleri kontrollü verilir. 2 yıllık kontrol süresine tabidir genel olarak. Yani çok böyle bariz bir iyileşmeyeceği artık anlaşılan bir doğuştan kaynaklanan bir engelliliği varsa ayrı bir şey, ama sonradan oluşmuşsa mesela kanser hastalarında bile engellilik indirim belgesini süreli verirler. Bu belgeyi aldı diye sürekli engelli indirimi yapıldığını görürsünüz bordroda. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani engelli indirimi yapılan işçinin engelli belgesi, sakatlık vergi indirim belgesi güncel mi değil mi? Bunu da yine özlük dosyasında takip etmeniz gerekir. Şu konu da çok soruluyor arkadaşlar. Biraz hani işte Mehmet Bey bana şey demişti, yani böyle konular, başlıklar olsun, biz onun üzerine değerlendirme yaparız diye böyle hani konudan konuya atlıyormuş gibi oluyorum ama sunum planımız bu şekildeydi. Şimdi ben genelde şu sorulur. Denir ki işte 2 güne kadar rapor parasını SGK ödemiyor, biz ödeyecek miyiz? Değil mi? Bu bütün mükelleflerin sorduğu sorulardan birisidir. Şimdi İş Kanunu'nun 48 ve 49. maddesi bir cümleyle bu konuyu anlatmış ve bu konuyu o cümleden yola çıkarak bizim anlamamızı istiyor. Şimdi İş Kanunu'nun 48 ve 49. maddesi aylık maktu ücrete atıf yapıyor. Bakın şurada hasta, bak şu cümleyi okumanızı da istiyorum. Hasta, izinli ve sair hallerde Sair mazeretli olduğu hallerde aylığı tam olarak ödenen. Şimdi bu cümle aylık maktu çalışan demek. Aylık maktu ücrette çalışan demek. Yani Ocak ayında da siz işçiye 20 bin lira veriyorsunuz. Şubat ayında da 20 bin lira veriyorsunuz. Mart, Nisan ayında da yani 30 çekene de 31'de de 28'de de aynı ücreti veriyorsunuz. Bu durumda aylık maktu çalışan demektir bu. Şimdi ne diyor cümle? Hasta izinli diyor. Yani raporlu olduğu sürede dahi parası tam ödenen diyor. Yani siz eğer aylık maktu çalıştırıyorsanız ve işçiniz de geldi, 2 gün rapor aldı. Mesela bazı kurnaz işçiler bunu yapar. İşte 2 gün, 2 gün, 2 gün, ayda 3 defa 2 gün izin aldığını görürsünüz. Eğer aylık maktu çalışıyorsa ve işveren de bu parayı ödüyorsa bunu suistimal eder. Bu verilmeli mi? Evet, verilmeli. Doğru. Verilmesi gerekiyor çünkü aylık maktu çalıştırıyorsunuz. Mesela emeklilerde onu tartışalım. Emeklilerde aylık maktu çalışma durumu varsa, emekliler biliyorsunuz sağlık rapor parası alamıyorlar değil mi? Niçin? Çünkü kendileri adına kısa vade sigorta kollarında o prim kesilmediği için. Peki emeklilerde bu mesela 10 gün bir emekli çalışanımız var. 10 gün rapor aldı. Bunun parasını SGK'dan alamıyor. Emekli geldi dedi ki ya arkadaş ben SGK'dan paramı alamıyorum. Çünkü niye emekli maaşı alıyorum? Bunun parasını bana kim ödeyecek? Ödenmesi gerekir mi gerekmez mi? Bunu biz isterseniz şöyle bir ödenmesi gerekir diyenler var mı? Ödenmesi gerekir. Neden? Çünkü aylık maktu çalıştırıyoruz adamı. Aylık maktu çalıştırdığımız için o emekli çalışan şunu deme hakkı var. Ya arkadaş ben bunun parasını ben SGK'dan alamıyorum. O zaman bu parayı sen bana vereceksin. Çünkü bana bunu taahhüt ettin. Dedin ki ben seni her ay 20 bin liraya çalıştıracağım dedin. Kanun 49. maddesi de açık. Ödeyeceksin diyor. 48. maddesi diyor ki, İş Kanunu 48. maddesi, eğer diyor bu geçici iş göremezlik ödeneği şeklinde bir para alırsa SGK'dan bunu mahsup edebilirsin diyor o aylık maktudan. Ama şimdi emekli diyor ki ben hiç alamadım diyor. Ya da şöyle söyleyeyim. Geçici iş göremezlik ödeneği alabilmesi için işçinin 90 gün prim olması lazım. Geriye dönük hastalık halinden geriye dönük bir yıl için. Bunu alamadı, geçici iş göremezlik ödeneğini alamadı, 90 gün yok. O işçiyi çalıştırmaya başladınız. İşçi de hastalandı ve rapor parasını istiyor. Bu da alır.
Yani aylık maktu çalışma, evet piyasada çok karşılaştığımız örnek bir ücret çalışması. Ama peki bunu nasıl çözmemiz lazım? Günlük çalışmayla, günlük ücrete dönersek, günlük ücrette ya da saatlik ücrette, yani biz ayın kaç gün olduğuna bakarak asgari ücretin altında kalmayacak şekilde bir ödeme planlaması yaptığımız takdirde 49. madde kapsamına girmemiş oluyoruz. Bu durumda emekli adam rapor parası alamazsa size gelip ben rapor parası alamadım bana bunu ödeyin deme hakkı olmuyor. Ya da 10 gün rapor alan bir işçi 8 günlük parasını SGK'dan alıp geri kalan 2 günü gelip sizden talep edemiyor. Yani ben mesela mavi yakalı çalışanlarda, bilhassa üretim bandında çalışanlarda günlük ücret, saatlik ücret uygulamasını tavsiye ediyorum çalıştığım firmalarda. Neden? Sırf bu sebepler, yani birinci sebebi bu. Çünkü bu konuyla ilgili suistimal var. Şimdi gittiğiniz zaman da ben bunu ödedim. Diyorum ya bakın dün bir şirkette rastladım. Aynı işçi aynı ay içerisinde 3 defa ikişer gün rapor almış. Aile hekiminden bir yerden alıp geliyor. Siz bu parayı ödediğiniz zaman o suistimal devam eder.
Ödemiyoruz.
Peki
İşte ödemezseniz ne olur? Evet, ödemezseniz ne olur?
Oraya gelelim. Esas
Sorunuz o muydu?
evet, yani buradaki o zaman iş akdini günlük ücrete göre mi yapmamız lazım?
Eğer böyle bir imkanınız varsa günlük ücrete döndürebilirseniz, sözleşmeyle bunu tabii döndürmeniz lazım. İşçiyle sözleşme revizyonu yapmanız lazım. Günlük ücret üzerinden anlaşmaya döndürmeniz lazım. Bunu yaptığınız takdirde 49. maddenin bu kapsamına girmezsiniz. Ödemezseniz ne olur? Buraya olası bir iş teftişte, iş müfettişi geldiği zaman baktığı kalemlerden birisi bu. Onun noksanlıklar tutanağı hazırlayacak zaten. Ya zaten o gelmeden önce SGK'dan, onların kendi sistemlerinden SGK sistemine girebiliyorlar. Oradan sizin son bir yıl içindeki rapor alan işçilerinizin listesini alabiliyorlar. Ya da sizden bunu isteyebilir. Gelip diyecek ki ben bu bir yıldaki ya da 3 yıldaki, o teftişin artık genelde 3 yılda olabiliyor ama bir yılla sınırlandırabilir. Bunların bana ücretleri ödendi mi ödenmedi mi bana bunları belgele diyor. Ya da niye ödemediniz diyor. Size de işte diyorsunuz ki ya SGK ödedi, adam da çalışmadı. Ben ne yapacağım yani? Ben mi ödeyeceğim? Evet diyor, sen ödeyeceksin. Bak 49. madde açık diyor. 49. maddeyi uygulamaya kalktığında eğer derseniz ki hayır ben aslında günlük ücret ödüyorum, o zaman 365 gün hesabına göre ücret tahakkuku yapalım diyor. Bütün yılı yapalım o zaman diyor. Ve siz de en sonunda şuna ikna ediyor. Hayır arkadaş diyor, sen diyor aylık maktu ücretle çalışan bir iş yerisin. Onun için sen bu parayı hesaplıyor. İşte işçinin kaç günlük ödenmeyen ikişer günleri varsa onları geriye dönük Çalışan ya da çekmiş olan işçiler için geriye dönük ödettirilmesini sağlatıyor. Ya da idari para cezası uyguluyor ücretin ödenmemesinden dolayı ve bunu kendisi tahakkuk edip SGK'ya yazı gönderiyor. Diyor ki bakın ben burada şu kadar ödenmeyen ücret tespit ettim. Bu ücretlerin SGK primini alın diyor. Yani bakın ödenmeyen bir ücret var. O ödenmeyen ücretten kaynaklanan SGK primi var ve vergi var. Vergi dairesine de yazıyor. Diyor ki ben bu kadar ücret tespit ettim. Çünkü müfettişlerin cebri ödettirme yetkisi yok. Müfettiş sadece o tespiti yapar, size ödenmesi için tebliğ yapar ve ödenmeyen işçilerin de adresine o ödenmeyen ücret miktarlarını gönderir, postalar. Ve sonra sizinle ilgili eğer siz ödemeyeceğiz derseniz tamam ben idari para cezasını uyguluyorum der. İşçi başına her ay 923 lira artı SGK'ya yazı yazar. Ben bu kadar ücret tespit ettim. Bunun primini alın der. SGK'da o aylar için yani iş müfettişine ben bunu ödemeyeceğim deme yetkiniz var ama SGK'ya ben bunu kabul etmiyorum deme yetkiniz yok. SGK size her ay için ikişer asgari ücret ceza yazar. Asgari ücret desteğinizi iptal eder, teşviklerinize dokunmaz. Şimdi sorun buraya doğru büyüyor. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Aylık maktuda çalışan arkadaşlarla ilgili hata şu. Mesela Şubat ayı 28 çekti. 3 gün rapor aldı. Aylık maktu çalışan bir işçi 20 bin lirayla anlaşmışız biz bu işçiye. Biz yani 30 bin diyelim, daha hesaplaması kolay olsun. 30 bin lirayla anlaşmışız. 3 gün rapor aldı Şubat ayında. Biz bu işçiye ne kadar ödüyoruz? 25 bin ödüyoruz değil mi? Aslında Yargıtay diyor ki hayır diyor. Aylık maktu çalışan işçi de ay 30 gündür diyor. Yani sen bu işçiye 27 bin lira ödeyeceksin. Ha diyeceksiniz ki SGK'yı 25 mi bildireceğiz? Evet, SGK'yı 25 bildireceksiniz. Bakın ücret kavramı SGK'da ücret değildir. SGK'da sigorta primi esas kazançtır. Şimdi arkadaşlar onu şey yapacaklar. Ben orada kitap getirdik biz. Ben de onu tanıtayım bari. O kadar şey tanıttılar. <laughs> Kendi kitabımı tanıtayım. Yani işte bordrolama kitabında orada yazmıştık. Ya bu genelde bu Ocak ay, Şubat ayında çok tartışılır. İşçiler veryansın ederler. Niye? Şubat ayında 3 gün gelmedim diye 5 gün paramı kesti derler. Ama 31 çeken aylarda işçilerden hiç ses seda duymazsınız. Niye? 3 gün gelmedim diye 2 gün paramı kesti diyen böyle eden, böyle ne bileyim fevera eden işçi duymadım, görmedim. Ama aynı hesabı Temmuz ayı için de söyleriz. Yani Temmuz ayında 3 gün gelmeyen işçiye 28 güne tekabül eden işte 30 binlik işçi ise 28 bin lira değil yine 27 bin lira ödeyeceğiz. Ama bu sefer SGK'da 28 bildireceğiz. Neden? Çünkü SGK diyor ki ben sigorta priminde eksik günler olursa takvim ayına bakarım.
Ve sen 31 çekiyorsa 3 gün gelmediyse 28 bildireceksin der. Ama aylık maktu ücretli çalışan bir işçiyse bu işçi bu durumda 3 gün gelmedi mi? Ayın hangi ay olduğuna bakmaksızın o ay 30 gündür. 3 günse 27 günlük parasını ödeyeceksiniz ve tahakkuku ona göre yapacaksınız. Ha bunu kaç bordro programı takip eder? Kaç siz bunu nasıl takip edersiniz? Bunlar tartışmalı konular. Hani burada mevzuatın aslında SGK vergi yönüyle primet, mesela biraz önce girişte söylediğim aile yardımı konusunu ben mesela şunu düşünürüm. Niye yapılmaz hep merak etmişimdir. Yani aile yardımı SGK'da ne kadar muafsa vergide de o kadar muaf olsun. Ne bileyim yemek yardımı SGK'da ne kadar istisnaysa vergide de o kadar istisna olsun. Yani şimdi yemek yardımı, birazdan geleceğim o konuya, 105.75 lira değil mi günlük? Vergide ne kadar? 110 lira. KDV dahil 121 lira. Şimdi bunları manuel takip etmiyorsunuz. Tabii farkındayım ama manuel takip etmesek bile arkadaki bordro parametreleri güncellenmezse bir yerde bu patlayabiliyor. Mesela geçen ben bir şirkette dedim ki arkadaşlar ücret bordrosunu incelerken çarşaf ücret bordrolarını, çarşaf hani ücret bordrosu dediğimiz zaman nedir? İş yerindeki bütün işçilerin ücretlerinin olduğu tahakkuk ettirildiği belgedir değil mi? Mesela bu belgeye fazla mesai yazmaya gerek yok. Bu belgeye diğer kalemleri yazmaya gerek yok. Bu belgede olması gereken brüt ücret, SGK matrahı ve vergi matrahı. Bu üçünün haricindeki diğer kalemler, işte fazla mesailer, ikramiyeler o ücret hesap pusulasında olur. Ücret hesap pusulası bireysel tutulan bir belgedir. Yani işçi bazlı tutulur. Ücret bordrosu çarşaf olarak tutulur. Adı üzerinde hani en sonunda da biz mesela teftişte şunu yapardık. Çapraz kontrolde damga vergisi matrahıyla SGK matrahını karşılaştırırız. Mesela teftişe girdiğimiz zaman hemen oraya bakarız. Damga vergisi matrahı SGK matrahıyla eşit mi? Niye? Çünkü damga vergisi eğer özel bazı durumlar yoksa damga vergisi bütün ödemeleri kapsar. Bütün ödemelerden damga vergisi kesilmek zorundadır. Şimdi SGK matrahıyla damga vergisi eşitse problem yok. Demek ki burada doğru hesaplama yapılmıştır fikri var. Ama değilse, yani SGK matrahı düşükse, normalde düşük çıkması lazım. O zaman şunu deriz, prime tabi olmayan ödemelerim var mı? Hemen muhasebeci arkadaşa sorarız, deriz ki mali müşavir arkadaşa ya da prime tabi olmayan ödemeler var. O da der ki var üstad, işte yemek yardım verdik, şunu verdik, işte kasa tazminatı verdik, aile yardım verdik. Oradan dolayı prime tabi olmayan ödemeler var dedi ve ispat etti. Tamam deriz. Şimdi ben geçen bir şirkete gittim. Böyle bir arkadaşlara bir anlatım yaptık şirket içi. Dedim ki getirin bir çarşaf bordrosu şeye bakalım. Damga vergisi matrahıyla SGK matrahınıza bakalım dedim. Damga vergisi matrahı düşük çıktı.
Normalde olmaması gereken bir şey. Dedim ya, yani ilk defa karşılaşıyorum dedim. Ya bakın bunca yıllık ben bu işi yapıyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Sonra şeyin içine girdik. Sistemin içine baktık. Bazı işçilerin damga vergisi tiklenmemiş. Ya işte şimdi bu kadar çok teferruat oluşturduğunuz zaman mesela öyle ücret hesap pusulaları görüyoruz ki baktığınız zaman sayın, kalem kalem sayın, belki içinde 50 tane kalem var, belki daha fazla. Ya bu kadar çok bilginin aktarılması hesaplamayı da yanlış yaptırtabilir. Yani hata yaptırtma olasılığı çok fazla. Onun için burada mevzuatta bu anlamda eşleştirme yapılması lazım. Yani SGK'nın ücret mantalitesiyle verginin ücret mantalitesi ve iş kanunun ücret mantalitesi eşitlenmeli. Şimdi fazla mesai konusunu buyurun.
Bir şey soracağım. Şimdi EYT'den emekli olmuş bir bayan doğum yaptı, doğum izni ayrıldı. Şu an benim başımda.
Evet.
4 ay bu doğum izni ayrıldı. Bunun parasını işveren ödeyecek mi?
İşte biraz önce aylık maktu tanımını yaparken ödemesi gerekir dediğim kişi aslında o.
Böyle bir işveren yok ama yani.
Eğer işte yok. Bak ben şunu anlatıyorum yani alır.
Ama mahkemeye gittiği zaman kaybediyor.
Mahkemeye gittiğinde alır, teftişe gittiğinde alır. Yani müfettiş geldiğinde bunu ister. Der ki arkadaş sen o zaman günlüğe çevirseydin der. Günlük anlaşsaydın bu adamla der. Madem bu parayı vermeyeceksin. Çünkü kanunun bir cümle ya, cümle de değil hatta yan cümle. Yan cümleyle başımıza açtığı işe bakın. Yani bu böyle bir mevzuat. İş kanunun hani belki bu anlamda tekrar daha basitleştirilerek, sadeleştirilerek yazılması gerekir. Aslında 2003'te yazıldı. Yani çok eski bir kanun değil ama yine de ona rağmen şey var. Şimdi şu fazla mesai konusuna da bir gireyim. Ama şeyle ilgili mi? Üstad, hocam.
Efendim, hocam bu konuyla alakalı bilmiyorum ama ileriki konularda var mı? İstirahat raporları onaylanması alakalı çok ceza gelmeye başladı bize.
Evet.
Örneğin Ağustos ayında işçi istirahat raporu almış, bize bildirmemiş. İşveren iyi niyetle 30 gün göstermişiz, her şeyi yazmışız. Ama sisteme istirahat raporu onaylama tarihi 1 Aralık.
Evet.
Şimdi ben bu raporu onaylasam mı, onaylamasam mı? Hatta bazen sisteme düşmüyor, bununla alakalı idari para cezası yiyen çok arkadaşımız vardır mutlaka.
Evet.
Bununla alakalı biz bir çözüm bulamadık.
Valla bunun şöyle çözümü yok. Onu ben söyleyeyim. Niçin çözümü yok? Şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi istirahat raporları ile ilgili olan idari para cezası 6331 sayılı kanundan kaynaklanıyor. Yani İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'ndan kaynaklanıyor. 26. madde. SGK diyor ki bu cezayı ben yazmıyorum diyor.
Bu ceza SGK'da istirahat raporunun onaylanmaması ile ilgili bir idari para cezası yok SGK mevzuatında. SGK sadece şunu yapar. 21. madde, 5510 21. maddesi diyor ki eğer işçi rapor aldıysa ve bununla ilgili geçici iş göremezlik ödeneği aldıysa bu raporu onaylamadığın takdirde raporun parasını senden iadesini istiyor. Eğer yani o istirahat raporunu onaylamazsa.
Yani onaylamadan nasıl alıyor o parayı? Alamaz.
Hayır, şöyle.
İşveren onaylamazsa.
Ya bu yaptırım bu. Ama diğer türlü onaylamamanın ikinci idari para cezası şu. Önce SGK bunu sana gönderiyor. Diyor ki bunu onayla. 1/2 asgari ücret cezayı, 1/10 asgari ücret cezayı orada veriyor onaylamadan dolayı. Onaylamadığın takdirde bu sefer kendisi şey yaptığı zaman, sistemi onayladığı zaman yarım asgari ücret cezaya döndürüyor. Bunun da aynı sorumluluğu bir de iş kazalarında var. İş kazalarındaki durum daha vahim. Şöyle vahim, hani başınıza gelmiştir. Yani işçi iş kazası geçiriyor. Mesela dün yaşadığımız bir hadise, işçi yıllık izinde, akşam elinde daha önce iş yerinde bir çalışma esnasında elini kestirdiği yara olan 10 gün önce ve bunun iş kazası bildirimi yapılmış. Bununla ilgili gerekli bildirimler yapılmış. Hastaneye gidiyor. Tekrar o yara açılmış. İşte dikiş atılması mı artık neyse gidiyor. Hastanede acildeki doktor diyor ki ne oldu diyor. Ya diyor iş yerinde elimi kesmiştim diyor. O da oraya iş kazası diye giriyor. Bak adam yıllık izinde. Yani şimdi bu işverene bundan da işverenin haberi yok. Çünkü rapor yok ortada, bir şey yok. Adam yıllık izinde. Bilgi de gelmiyor. Ve çok tehlikeli sınıfta olan bir iş yeri burası. 46 bin lira ceza geldi. Bak bu ceza